Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un tüm camianın sabırsızlıkla, merakla beklediği, hata yapma şansının kalmadığı mevki olan forvet transferini bizzat yürüttüğü ve kamuoyunda bilinen isimlerin dışında bir isim üzerinde çalıştığı iddia edildi. Ali Koç en son konuşmasında kaleci, sol bek ve forvet alacağız dedi. Alioski geldi, sol bek sorunu çözüldü. Sırada kaleci ve forvet transferi var. Sarı lacivertli taraftarların beklentisi ise golcünün ligin ilk maçına yetişmesi. Şu anda görünen Fenerbahçe'nin santrafor transferi için 3 adayının olduğu. Listenin ilk sırasında her yıl olduğu gibi favori Sörloth. Werner'in Chelsea'den gelmesi durumunda Sörloth'un Fenerbahçe yolu açılacak. İkinci sırada Alassane Plea. Plea Nice'a dönmez ya da Everton'a gitmezse Fenerbahçe'ye gelme ihtimali var. Sürpriz isim son sırada Boupendza. Menajeri Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'a da önerdi. Camiada asıl konuşulan ise Başkan Ali Koç'un bahsedilen bu 3 ismin dışında ekstra bir forvet oyuncusu üzerinde çalıştığı, işlerin bozulmaması, fiyatın yükselmemesi ve başka takımların devreye girmemesi için bu ismin sır gibi saklandığı, adeta top secret bir çalışma yürütüyor Ali Koç. O isim ise Moussa Dembele. Tüm basın aynı forvet isimleri üzerinden haberler yaparken Dembele haberi ise bir anda ortalığı ayağa kaldırdı. Sarı lacivertlilerin gündeminde birçok golcü oyuncu bulunurken Lyon forması giyen Moussa Dembele'yi transfer etmek için girişimler başladı. Listesinde çok sayıda önemli isim bulunan Fenerbahçe'nin öncelikli hedeflerinden birinin Dembele olduğu öne sürülüyor. Yönetimin Lyon ile sözleşmesi 2023 yılında bitecek olan, yani bir yılı kalan Fransız yıldızla ilgili resmi temaslarda bulunduğu iddia ediliyor. Lyon'un 26 yaşındaki yıldızın bonservis bedelini 12 milyon euro olarak belirlediği öğrenildi. Fransız kulübünün zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama önerisine de sıcak baktığı gelen haberler arasında. Fenerbahçe ise bu transfer için 8 milyon euro bonservis bedeli ayırmış. Umarız Ali Koç 1-2 milyon euronun hesabını yapmaz ve böyle güzel bir forveti Fenerbahçe formasını giydirir.